Tescil plakaları. Plaka zeminleri ile harf ve rakam gruplarının renkleri. Resmi araçlara takılacak plakalarda zemin siyah, harf ve rakamlar beyazdır. Resmi olmayan özel kişilere ait araçlara takılacak plakalarda zemin beyaz, harf ve rakamlar siyahtır. Emniyet araçlarına takılacak plakalarda zemin mavi, harf ve rakamlar beyazdır. Geçici plakalarda zemin sarı, harf ve rakamlar siyahtır. Geçici tecrübe plakasında zemin sarı, harf ve rakamlar siyahtır. Cumhurbaşkanının plakasında zemin kırmızı, üzerinde Cumhurbaşkanı forsu bulunur. Geçici gümrük plakalarında zemin yeşil, harf ve rakamlar kırmızıdır. Büyükelçiliklerde görevli, diplomatik dokunulmazlığı olan kişilere ait araçlara takılan plakalarda zemin beyaz, harf ve rakamlar yeşildir. Başkonsolosluklarda görevli kişilere ait araçlara takılan plakalarda zemin yeşil, harf ve rakamlar beyazdır.